Genel Başkanımızın Terörsüz Türkiye sürecini bir devlet projesi olarak gündeme getirmesinin temel dayanağı Büyük Türkiye olmak için misak-ı milliden sayılan Kürt kardeşlerimizi dünyamıza ateşe atan ve bizim coğrafyamızda kan kusan uluslararası güçlere yem etmeme meselesidir. İsrail'in elinden oyuncakları alma meselesidir. Lütfen bunu iyi anlayın. Bugün aslında çok fazla konuşmak istemiyorum ama kalbimiz dolu. Bugün iki milyona yakın bizim olan gençlerimiz maalesef hem aileden hem millet gerçeğinden, Müslümanlıktan, İslam'dan, kalpten, ruhundan yoksun olarak Orta Doğu'da savaş makinesi olmuşlardır. Siz bu savaş makinalarını kan kusuculara, diğer dijital imparatorluklara kaptırırsanız yarın coğrafyanızda huzurdan, gelecekten, zenginlikten bahsedemezsiniz. Bizim genel başkanımız devlet aklı olarak elli yılın, geleceklerin yüz yılın projesini şimdiden bizlere miras olarak bırakıyor. Lütfen bu kıymeti, bu değeri bilelim, insanlara bunu doğru ve anlamlı şekilde anlatalım.
Bugün liderimizin talimatlarıyla yüzyılların irfanına kulak vererek Tokat'tan tüm Türkiye'ye, hatta ben bir adım daha öteye gitmek istiyorum, tüm Türkistan'a, tüm Türk diyarlarına, hatta bir adım daha ileri gidip tüm dünyaya seslenmek istiyoruz. Tokat'tan gür bir seda olarak tüm dünyada sesimiz yankılanacak inşallah. Bu ses milletin sesidir. Bu ses vatanın sesidir. Bu ses bin yıllık kardeşliğimizin sesidir. Bu ses terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışmanın gür sesidir. Tokat'tan doğacak bu milli ruh ülkemizin dört bir yanına kadar ulaşacak inşallah. Her köyümüze, her sokağımıza, her ocağımıza birliğin, dirliğin, kardeşliğin, huzurun ateşi taşınacak sizler sayesinde.